Sonra veririm imza dedim.
Siz şey gördünüz mü? İstanbul'un herhangi bir yerinden Sultanahmet Camii ile Ayasofya'nın arasında bir bakın, arkada bir şey görünüyor.
Ne görünüyor?
Ne görünüyor?
Ha, onu ben sana anlatayım vaktin varsa.
Var.
Bir sabah bizim Mina Hanım biliyorsun Eba Ancet İstanbul'u Özdoğan, Doğancılar semti onların adeta.
Korkunç bir şey değil mi o ya?
Bana telefon etti, Üsküdar'da oturuyorum, o Salacak'ta ve ay İlber Bey Ayasofya'nın arkasına şey yapmışlar diyor, gökdelen. Hayda, daha geçen hafta gördüm Mina Hanım'ı, hiç böyle bir tuhaflık olamazdı dedim. Yani insan bunu akıllıca bir <laughs> öneri gibi karşılayamıyor. Buna rağmen kalktım gittim arabayla evinin yanına, kapısını çalmadan durdum orada bak. A, doğru. Adam çıkmış kardeşim orada, o darendeli arkadaş, 3 tane bloğu çirkin. Ayasofya'nın üstünde böyle otura oturu gibi bir herif silüeti görüyorsun. Korkunç.
Nasıl yapılıyor hocam bu oraya?
Sinirlen edilir işte, bu budur işte. Bak, görgüsüzlük budur. Bu görgüsüzlük budur.
Korkunç bir şey. Ya bir de mesela böyle Osmanlıcılık, geçmişe saygı falan.
Bilmiyor işte, bilmiyor.
Ya
Ya çok anlıyor Osmanlıcıdan, geçmişten çok anlıyor.
öyleyse yani.
Bir kısmı da diyor ki Bizans'ı yok etmek için faaliyet gösteriyor. O kadar rafinman nerede bunu yani? <laughs> Sonra Bizans'ı yok etmek için önce Osmanlı'yı kaldırman lazım. Bu katmanlar üst üste. Bunu yok edeceksin ki ediyorlar. Nitekim buna gelirsin. Ama hiçbirinde de kanaatleri yok. Bunu yok ediyor. Buraya bina dikecek. Bu çıkıyor altından. Çıkınca vay be başımız belaya girecek diyor. Dön döküyor geceliğin betonu, donduruyor orayı. Kendileri itiraf ediyorlar. Hiç isim de vermeye lüzum yok.
Ama
Herkes öyle, git bak İstanbul'a ne kadar beton dolgu görür.
o silüetin arkasındaki iki gökdelen, o bir gökdelen, üç gökdelen neyse o hala orada nasıl duruyor?
Ha. İşte onu
İnanamıyorum. Yani bence Türkiye'nin en güçlü adamı onu yapan. Kimse dokunamıyor kimse yani. Ya böyle bir şey olabilir mi?
yapıyor tabii.
Hangi para, hangi yani güç?
Kimden izin alınıyor, niçin burası?
Yazık, burası bizim memleketimiz, vatanımız.
Ya şeye gittim sonra, o gün mesela çıktım, sinirlendim.
Kaç bin yıldır duruyor orada hocam.
Bizim evden baktım, adam Nuri Osmaniye'nin üstüne türemiş. Köprüden geçerken Süleymaniye'nin üstüne türediğini gördüm. Manzara değişiyor. Yani senin İstanbul profiline bile tahammülleri yok. Bir yere onu dikiyor. Böyle bir şey olabilir mi yani bu?
Olamaz.
Yani ne olacak, sen İstanbul'un sur içini batıracaksın da.
Hayır, siz diyordunuz ya
Mevcut sahanın yüzde kaçı zaten?
Prost yazdı, çizdi, bilmem ne yaptı. Oraya mı dokunacak?
Ha.
Prost'ta kalmadı işte.
İşte Prost'un yeni Prostlar böyle çıkıyor o zaman yani. Bunun şeyse bu böyle abdestin böyle peskiri olur diye bir laf vardır ya. Tabii bu tip zihniyet, yani monden takımın Prostçuluğu ayak takımına doğru indikçe böyle tezahür eder. Yani bunun şeysi yok, şeysi gelişlemesi yok. Bu son derece hazin bir olaydır. Ben size bunu söyleyeyim.